Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Hoş geldiniz tekrar birlikteyiz. Günaydın. Yeni bir videomuz ile sekiz Mayıs bugün Perşembe yayın programımıza gelen yorum, soru ve özel istekleriniz üzerine devam ediyoruz. Yine bugün de bugün dördüncü bölüme başlıyoruz. Gelen yeni yorumlar var. İki yeni istek var. Onun dışında yapılmış bütün yorum, soru ve isteklere ve pazartesi birinci bölüm ile salı ikinci bölüm, dün de üçüncü bölüm cevaplar aradık, bulduk. Yeni gelecek yorum sorunuzu olursa da yorum yapmanız yeterli. Yine tabii ki inceler bakarız. Şimdi bugünün ilk konusu Polisan, ikinci konusu ise Biotrend Enerji üzerine olacak. Başlayalım. Polisan Holding malumunuz göndermiş olduğu K A P haberi etkisiyle iki şirketini biliyorsunuz ki tek çatı altına toplayacak. Yeni bir şirket ortaya çıkartacak. Hatta bu şirketi e, genel itibariyle halka arz bile edeceğini, hatta ederse de kendi yatırımcısına buradan pay hakkı bile vereceğini ifade etmişti. Daha önce bunlarla alakalı yayınlar yapmıştım. Bu konunun e, anlatmıştım sizlere. Bunlar genel itibariyle tahtaya pozitif yansıdı ve hisse senedi fiyatlarının performansında hemen hızlı bir şekilde pozitif bir etki yarattı. Gayet normal bir şekilde, çünkü haber güzeldi. Hem haber güzeldi hem yatırımcının da işine yarardı tabii ki. İyi haberler geldi. İyi haberlerin etkisini de karşılığını verdi. Ama farkındaysanız şirketin yaptığı iki bin yirmi üç yılından beri olaylar üç kademesi var diye hep anlatıyoruz biliyorsunuz ki. Ana kademe, ara kademe, ilk kademeler olmak üzere böyle bir bantta aslında Polisan Holding ilerlemekte. Yani aslında şöyle bir kanalımız var. Ana kanal, sadece kriz dönemlerinde gelen ara kanal ve kısa kanal olmak üzere. Ben buradan da biraz daha uzatıda bakabilir ve izleyebilirsiniz aslında. Bizim bu şekilde üç tane aslında kanaldan biz ibaretiz. Ve bu üç kanaldan biz dönmekteyiz. Özellikle son bir buçuk yıla bakarsanız eğer her toparlanma eğiliminde, yani krizi dışında bakın. Bak şurası kriz dönemi. Kriz dönemi dışında Yani iki bin yirmi üç yılının başı, yani ilk altı ay bizim için unutulmayacak maalesef zamanlardır ülkemiz için. O yüzden şu iki bin yirmi üçün ilk altı aylık süreci dışında tutarsanız eğer, yine onlar unutmayacağız tabii ki, var şu bölge ama bunlarla işimiz yok. O sadece olağan dışıdır. Onun dışında ikinci taraf ve üçüncü tarafa odaklanmanız gerekir. Yani ikinci taraf şurası, asıl birinci taraf da burası. Yani bu da ne demek? Son bir buçuk yıl, son bir buçuk iki yıl, iki bin yirmi üç sonrası, o Temmuz sonrası, Ağustos sonrası dönemden başlar ve karşınızda işte bugünkü görünümün aslında özel olmadığını bize gösterir. Nasıl? Mesela gelin hep beraber başlayalım. Mesela şurası. Nedir bu fiyatlama? on lira ile on lira seksen kuruş mesela aralığı, on on yetmiş aralığı. Bu on on yetmiş aralığı farkındaysanız iki bin yirmi üçün Ağustos sonrası sürecinde hep gelmiştir. Mesela bak buraya geldi bu şirket ama o bahane ama şu bahane bir şekilde yine kalktı şirket ve on sekiz ila on dokuz aralığına ilerledi, hatırlayın. Sonra tahtayı tekrar geri saldılar. Tekrar şirketimiz düştü, geri çekildi, çekildi ve tekrar on on yedi yüze düştü. Oradan yine ne beklersin? Alım beklersin. Öyle de oldu. Yine on on yedi yüzden dönmeye başladı. Nereye gider sizce? Yine eski fiyatlara doğru ilerlemek ister. Değil mi? Ya da burada kıramadığı şu ara dirence doğru ilerlemek ister. Piyasa koşullarına bağlı olarak da bir değişiklik gösterebilir ama bunu ister. Evet, o da öyle yaptı. Gitti bu noktaya doğru şirket ulaştı. Yine bir yükseliş daha yaptı on yedili fiyatlara doğru. Devam edemedi borsadaki gelişmenin de biraz daha etkisiyle geri çekildi yine. Yine düştü. Baktığınız zaman bak yine buralara gelmiş. Şimdi nereye iner şirket? on on yedi yüze inmiş. on on yedi yüze ne yapar? Döner. Nereye döner? Yukarı doğru dönmeye başlar. Yine yukarı doğru dönmeye başladı. Mücadele etti. Piyasada bulamayınca geri çekildi tabii ki. Ve yine on on yedi yüz ve şimdi yine burada. Tabii burada kap etkisiyle yaşandı ama aslına bakarsanız bunu on on yedi yüze gelen aslında Polisan Holding hep yapıyor. Yani ya gördüğünüz gibi şu noktaya, görüyor musunuz? Ya şu noktaya ya da bu noktalara. Bu yani bu, bu genel olarak yapılabilen bir şey. Hani o yüzden dolayı teknik yaşanan yukarı yönlü hareketi özel olarak değerlendirmiyoruz. Ha, özel olan olay ne? Gelen pozitif kap haberi. Tamam, o özel tabii ki güzel oldu. Bir bahaneyle gitti ama hissenin hani fiyat bazlı, hareket bazlı bakarsanız özel bir hareket yok. Yani bunu hep yapmış zaten. Yani kap etkisiyle aslında yine bu yapmış olduğu hareketi yapma vesilesi buldu. Hani yaptı yani yine bu vesileyle bu kadar. Gitti, ulaştı. Yani şu anlık hala konumuz daha önce yapmış olduğu bu noktanın on beş lira yetmiş kuruş ile on altı yirmi aralığıdır. on beş yetmiş on altı yirmi aralığının üzerinde önce de kapanışlardır takip ettiğimiz konu. Ki bu yukarı yönlü hareketliliği daha da devam edecek mi etmeyecek mi anlayabilelim. Ee, bu momentum kaybetmemesi için, bozulması için on dört sekiz yüz lazımdır. Hani bitti artık yani mücadele kaybedildi. Momentumu bırak, yani mücadeleyle kaybettik artık gidiyoruz anlamına gelir. Ancak o şekilde Polisan'ın bu kap haberiyle aldığı bu gücü kaybettiğini anlar ve yine satış yiyeceğini buraya kadarmış yani alan aldı, kazanan kazandı, veren verdi, bitti yani buraya kadar da bu iş haberin etkisi bitti yani anlamına gelir.
Bugün baktığınız zaman böyle bir şey var mı? Yok. Mayıs ayına on dört sekiz yüzün altına mı giriyoruz? Hayır. on beş yedi yüz on altı iki yüzün üzerinde miyiz? Evet. O halde hala mücadele kaldığı yerden devam edecek demektir. Yani hedefe gittik. Bekledik aylarca. Aylarca mı oluyor? Hayır, aylarca olmuyor. Bir ay boyunca bekledik. Yani iki Nisan'da geldik hedefe. on beş yedi yüz on altı iki yüz bölge aralığına on yedilere doğru. Geldik birlikte. Ulaştık buraya. Tam bir ay bekledik. Bekledik bozulmadan. Ha, hedefti. Kıramasa geri çekilebilirdi. Gerçi geri de çekildi yaklaşık olarak. Ne kadar düşmüş bakalım hep beraber. Yaklaşık yüzde on beş kadar düzeltmeye değinmiş ama daha fazla bozmadı kendini. Yani yirmi günlük hareketli ortalama hiç aşağı kırılmadı. Yani evet düştü, etti, düzeltmelere indi, momentum kaybeder gibi oldu ama hep oldu. Kaybeder gibi oldu. Kaybetmedi. Hiç yirmi günlük ortalamanın çizgisini aşağı bile kırmadı. O yüzden de hiç bozulmadı şirket. yirmi günlük ortalama biliyorsunuz ki size ilk momentum kaybının haberini verir. Peki verdi mi? Vermedi. Düşse de hemen topladı kendini ve hala devam ediyor. Yani teknik göstergeler herkes tarafından takip edilebileceğini için hani bunu söylüyorum. Çünkü herkesin bir illaki yirmi günlük teknik takip ettiği bir sistem vardır. Yani ondan bahsediyorum. O yüzden devam hala ediyor. on beş yedi yüz on altı iki üzerinde üzerindeyiz. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman hala mücadele istediği anda devam eder anlamına geliyor. Yani bu mücadeleden kastımız da bak burada mesela bir on yedi altmış, burada mesela bir on sekiz sekiz yüz, on dokuz üç yüz gibi fiyatlama aralığına doğru. Yani ben hedeflere tekrar geliyorum. Hedef. Bak burası benim için bir hedef. Ben bu hedeflere tekrar geliyorum. Bakalım aşabilecek miyim anlamına geliyor. Kap etkisiyle yükseldi. E, piyasada genel böyle çünkü böyle bir pozitif bir hareket yok. Bakalım bunu aşabilecek mi? Aşamadıkça burası hedef biliyorsunuz ki. Hemen bunu daha önce de anlattım. Yani burası hedef der. on, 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 on yedi yüzden kalkan Polisan Holding piyasa koşullarına bağlı olarak on sekiz on dokuzlara ilerleyebiliyor, çöküyor. Piyasa koşullarına bağlı ya da on altı iki yüz on yediye doğru gidebiliyor, çöküyor. İşte gördüğünüz gibi yine piyasa koşullarına bağlı yine bir hareket yaptı. Şimdi koşulların devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Hedeflere gelmişsin. Bu şirket bu noktaya geldikçe böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalmış. Hani olayımız bu. Yani olayımız hedefler aşılabilecek mi? Tekrar hedefe geldik. Bu hedefleri kırabilecek miyiz? Olay bu. Nasıl anlayacağız hedefleri daha da güçlendiğini, hedefleri daha da kırma potansiyelinin olabileceğini? on sekiz üstünü kapatmaya başlayacak. Yani buradan uzaklaşacak. Bu noktadan iyice uzaklaşacak. Hatta ara hedefi kırmış olacak on sekizler ile. Ondan sonra on dokuz, on dokuz, on sekiz, sekiz yüz, on dokuz üç yüze gideceğiz. on dokuz üç yüzü kırdık mı da tamam diyeceğiz. Asıl özel hareketler yeni bir sayfa yeni başlıyor deriz diye anlatacağız. Şimdilik olay bu şekilde. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın.
Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.